Merhaba değerli takipçilerimiz. Bizlere destek olmak için kanalımıza abone olup bildirim zilinizi açmayı unutmayınız. Son dakika gelişmesiyle sizlerleyiz. Özgür Özel'den İmamoğlu'na pazarlık teklifi. Ben genel başkan olayım, sen aday ol. Seçim yenilgisinden sonra değişim tartışmalarının başladığı C H P'de İ B B Başkanı Ekrem İmamoğlu'nun organize ettiği toplantının deşifre edilmesi partide yeni bir kaosu başlattı. Parti yöneticileri toplantıyı sert bir şekilde eleştirdi. Bazı genel başkan yardımcıları C H P Grup Başkanı Özgür Özel'in istifa etmesini istedi. C H P'de genel merkezde muhalifler arasında gerilim yaşanırken İmamoğlu Özel cephesinde de pazarlıkların yapıldığı iddia edildi. Cumhuriyet'in haberine göre Özgür Özel'in ekibi genel başkanlık için güçlü adaylardan biri olarak görülen İmamoğlu ekibine öneride bulundu. Bu kapsamda Özel'in genel başkan olmasının, İmamoğlu'nun İ B B başkanlığına devam etmesinin, zamanı gelince de partinin Cumhurbaşkanı adayı olarak gösterilmesinin önerildiği öne sürüldü. Kıymetli takipçilerimiz, bir haberimizin daha sonuna geldik. Bir sonraki haberimizde görüşmek üzere.